Herkese merhabalar. Instagram'da paylaştığımda D M'den oldukça ilgi gören pastanın videosunu hazırladım sizler için. İçi bol çikolatalı ve çilekli bu yaş pasta tarifi deneyenlerden ve yiyenlerden tam not aldı. O kadar lezzetli ve güzel ki anlatamam size. Yumuşacık çikolata severler için harika bir tarif. Hemen tarife geçiyorum. E, yumurtanın sarısını ve beyazlarını ayırdım. beş yumurtanın sarısını ve bir su bardağı şekeri çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çok iyi çırpıyorum bu arada. Üzeri beyaz katman oluşacak ve yarım su bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı da ılık su ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Bir buçuk su bardağı kadar un ekliyorum. Yarım su bardağı kadar nişasta koydum. Bir vanilya, bir kabartma tozu ve iki yemek kaşığı kakao ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde. E, yumurta aklarını başka bir kapta çırpmıştım, köpürtmüştüm. Şimdi yarısını ekliyorum spatula ile ve alttan üste gelecek şekilde karıştırıyorum. Yine her pandispanyada olduğu gibi bu pandispanyada da yumurta aklarını söndürmemeye çok dikkat ediyorum. Kalan yumurta aklarını da yediriyorum. Kıvamı bu şekilde görüyorsunuz. Harcımı hiç söndürmeden karıştırdım. on dokuz santimlik bir kek kalıbım var. Tabanlı kek kalıbı. Harcımı ona koyuyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir saat kadar pişiriyorum. Lütfen siz kendi fırın ayarınıza göre kontrol ederek pişirin. Pandispanya pişerken iç kremasını hazırlayacağım. iki yüz gram kadar bitter ve sütlü çikolatayı benmari usulü erittim ve içerisine de iki yüz gram kadar sade fındık kreması ekledim ve bir pakette sade krema ekliyorum. Ve tamamen iç içe geçene kadar çırpıyorum. Çok lezzetli bir krema oluyor gerçekten. Dolu dolu çikolata, e, tadı geliyor ağza.
Çok iyi çırptım ve krema bu şekilde. Dolapta bekleteceğim kremayı. Dolapta beklettiğim zaman biraz daha katılaşacak. Gözünüze sıvı görünmesin şu anda. En az bir saat dolapta bekleteceğim şimdi. Dış kısmı için, e, küçük çikolata parçaları hazırlamak istedim. Ve yine bitter ve sütlü çikolatayı benmari usulü eritip, e, sıkma poşetine aldım. Ve yağlı kağıdın üzerine küçük küçük, e, yuvarlaklar halinde sıkıyorum. Pastanın dışı için dekor çikolatalar halinde olacak ve gayet güzel bir görüntü olacak. Tatlı kaşığıyla, e, su damlası şekli veriyorum. Yukarıya doğru eşitçe çikolatayı dağıtıyorum. Çikolatayı yağlı kağıdın üzerinde yapmamın sebebi donduktan sonra çıkarabilmesi, e, daha kolay olacak. O yüzden yağlı kağıdın üzerinde yapmaya dikkat edelim. İstediğiniz kadar, istediğiniz şekilde, e, çikolatayı yapabiliyorsunuz bu halde dekor şeklinde. Bir tabanın üzerine alıp buzdolabında en az iki üç saat kadar donduruyorum. Tamamen donması önemli. Dış katmanı içerisinde bir paket krem şantiye süt ekledim. Üzerinde miktarı yazılı zaten. Ve çırpıyorum. Kıvamını aldıktan sonra da iki yemek kaşığı kadar sürülebilir kahvaltılık çikolatadan ekliyorum. Bu şekilde daha çok çikolata tadı geliyor ve daha güzel oluyor. Çikolatayı da yediriyorum. Ufak bir aksaklık yaşadım. Krem şantiyi de bir saat dolapta dinlendiriyorum ve bu sırada pandispanyam pişti. Dikkatlice yağlı kağıtları çıkartıyorum. Çok güzel pişti pandispanya, gerçekten yumuşacık oldu. Bu tarif kesinlikle tam not alır. Şimdi süsleme kısmına geçiyorum. Servis tabağıma bir tabanı aldım ve üzerini sütle, e, ıslattım. İç kremasını k-, ekliyorum ve spatula ile eşitçe yayıyorum.
Ve üzerine bolca çilek doğramıştım. Onları koyuyorum. Biraz iri doğradım ki çok daha lezzet versin diye. Şimdi orta katmanını koyuyorum. Onu da sütle ıslıyorum. Ve kremasını koyuyorum. Tekrar spatula ile düzeltiyorum. Kalan çilekleri de yine üzerine ekleyip eşitçe dağıtıyorum. Ve son kalan pandispanya ile üzerini kapatıyorum. Çok az sütle tekrar ıslıyorum. İç kremamdan çok az kalmıştı ve onu da üzerine e, tekrar bir katman olsun diye ekledim. Tekrar eşitçe spatula ile düzeltiyorum. Şimdi hazırladığım çikolatalı krem şanti ile e, üzerini ve kenarlarını tamamen kapatacağım. Her tarafına krem şantiden ekleyip e, spatula ile yayıyorum tamamen kapanması için. Bu kısımlar biraz uzun sürüyor ve yorucu oluyor ama tabii ki ben burayı hızlandırdım. Size bitmiş halini göstereceğim. Bu konuda çok profesyonel değilim. E, bunun bir eğitimini de almadım ama severek yaptığım için e, bana güzel görünüyor. Tadı da çok lezzetliydi. E, sizler de beğenirsiniz umarım. Bu arada videomu izlerken yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim.
Tüm krem şanti ile, e, çevresini kapatıyorum ve fazlalıklarını alıyorum. Şimdi dış dekoru için hazırladığım, e, bu çikolata, e, parçalarını koyuyorum kenarlarına. Bu kısımda çok hızlı hareket etmemiz önemli çünkü, e, çikolatalar çabucak, e, eriyebiliyor. Eridiğini düşündüğünüz anda tekrar buzdolabına, e, buzluk kısmına koyup tekrar dondurup daha sonra tekrar süslemeye geçerseniz çok daha iyi olacaktır. Çikolata olduğu için, e, oda sıcaklığında erimeye çok müsait çünkü. Ben böyle gelişi güzel çevresine yerleştirdim ve üzerinde çilekle süslüyorum. Üst kısmını siz kendi istediğiniz gibi, kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz tabii ki. Pasta gerçekten inanılmaz lezzetli olmuştu. Yani dışarıdan hazır almanızı gerektirecek bir durum yok artık. Bu tarifi evde denediğinizde emin olun herkesten tam not alacaktır. Bol çilekli ve bol çikolatalı bir pasta oldu gerçekten. Tadı inanılmazdı. Tekrar tekrar söylemek istiyorum bunu. Şöyle üzerine, e, ince doğranmış beyaz çikolata parçaları attım. Biraz da taze frambuaz attım. Ve pastam sunuma hazır. E, en az bir gece dolapta beklettim mutlaka. E, çok lezzetli olmuştu zaten söylediğim gibi. Şimdi içini de göstermek istiyorum. Yalnız, e, iç kısmını akşam gösterdiğim için tabii ki, e, ışık biraz karanlık. Ama yine de gösterebildiğim kadarını görün istiyorum. Yumuşacık bir yaş pasta olmuştu. Gerçekten inanılmaz lezzetliydi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Tekrar bir kalın dilim daha kesip göstermek istedim. Videonun sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı ve yorumlarınızı, desteklerinizi esirgemeyin benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.